Herkese selam sevgili Rise Online takipçileri. Bugün yine bir katlama serisine hoş geldiniz. Artı 7 Warbow deneyeceğiz. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Envanterimizde Arcsword, Mino, Earthshaker gibi yakmalıklar var. Fabriğimizde Enhanced ilk bunu bir üçleyelim şöyle no animasyonla. Evet. Hepsi artı 4 şu anda. Onu da bir artı 4 yapalım o zaman. Son kutucuya bir koyalım. Artı 4'e yandı. Güzel şanssızlıkla başladık bakalım.
Gerekiyor ama neyse.
<laughs>
Kesersin burayı.
Earthshaker artı 5 oldu. Earthshaker'ları 5'leyelim. Üçü de 5 olacak gibi hissediyorum ben. Evet. Üçü de 5 oldu. Şimdi Brutal Impaler var. Bunu bir artı 1'den artı 4'e yürütelim.
Oscorp arkanız nerede?
Efendim. Arkanamız yok.
Arkanız
Arkanasız ilerleyeceğiz. Arkana koymak istersen Fresh Market olarak seni de yazabiliriz.
yan çardayım şu an nakit yok bunda. Başka zaman artık. Teşekkür ederim. İyi günler.
Artı 4 dedik. Şu kalkanı bir artı 5 diyelim. Brutalimizi artı 5'e atalım. Bak, güzel. Mino. Artı 5. Arcsword korkutuyor beni. O yüzden önden bir Battle Shield atacağım. SC'miz yeterli olacak mı bizim bu arada?
Geçti gibi geldi bu arada.
Artı 6 Battle Shield'ımız oldu. Bunları bir sürelim önden. Bir Earthshaker artı 6 var.
7'yi açacaksın mı onları?
Atılacak. SC lazım olacak bana.
Fresh Market hemen ben gidiyorum geliyorum.
Evet. Geldik Arcsword'un artı 5'ine. Hocam.
Bence geçti ya.
Bana da öyle geliyor ya.
3 preview.
2 3 Bastım.
Yapıştır.
Hadi be. Artı 5 oldu.
Kaç tane lazım şimdi bize SC?
Dinlenme.
Artı 6 deniyorum ben şu an.
Dene bakalım. Hadi bakalım.
Hissettiğim bir kutucuk var mı Kadir?
Orta. Orta orta.
Orta olsun.
1 2 3 4 5 Bastım. Yaktık abi itemi.
Ah.
Bir tane SC alabilir miyim seriden?
Hemen halledelim.
Hızlı olalım. Uniğimiz yolda.
Bakalım sıfırlanacak mıyız yoksa güzel bir
Berat
Oscorp
upgrade olacak mı?
partiyi bozsana ya.
üzdü mü görelim.
Partiyi bozalım, tamam. Totem yaptı Sezer. Şey.
Doğru aynen.
Geçerse şimdi küfür ederim de. <laughs> Umarım yanar. Çok güzel.
Üçün biri. Hangisinin sırası önemli değil aynen.
Bir atağına bakayım.
110 AP oluyor.
110.
Hadi be babacım.
İlk senden kötü gene AP'si. 117 miydi ilk sen öyle bir şeydi.
Hı. HP 160 veriyor. Oradan kurtarıyor item.
Defteri çok güzel itemin ya. Da zayıf.
Sevgili izleyenler, katlayabilecek miyiz yoksa batacak mıyız bu seride bakalım. Arkanızsız unik basmayı deniyoruz. Çok zor bir ihtimal.
Hayır neyimize güveniyoruz onu da bilmiyorum da. Oscorp'a güveniyoruz.
Bir gaza geldik bakalım.
Oscorp bakalım. Bir gaza geldik bakalım. Hissettiğinde bas.
Öyle yapacağım. Basıp gözlerimi kapatacağım baba, bana söyleyin tepkinize.
Kafa gözleri.
Ah lan.
Ah be.
Dırırı, dırırırırırırırı, dırırım. Tam bu müziği buraya istiyorum. Dırı, dırı. <chuckles>
<laughs> Evet sevgili izleyenler, bugün bir
Sen akşam akşam bizi niye zarara soktun oğlum ya? <laughs>
<laughs> batışın videosudur. Üzerimizde 599K para kaldı.
Bilsen 7 satılır. <chuckles> Ben gidiyorum.
Yardımlarınız, donate'leriniz <laughs> beklenir. Videoyu beğendiyseniz likelamayı, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Ben bu
Batışımıza destek olun artık. Ne diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.